Arkadaşlar merhaba. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ünlü düşmesinin ikiden fazla örneği vardır diyor. Kelimelerimiz şurada. Çevreleriyle bir, birbirleri iki, beslemezler üç. Çözelim. Birincisi, çevirmek fiil. Çevirmekten çevre olunca fiilden isme dönüşür. İ ünlüsü düşer. İkincisi, arkadaşlar biri artı biri belgisiz zamirleri bir araya geldi. Ne oldu? Bir biri oldu. Yani birleşik sözcük oluşturdu. Buradaki i ne oldu? Düştü. İkinciyi de bulduk. Üçüncü arkadaşlar besi isim. Besiden beslemek isimden fiile dönüştü. Ve buradaki i ne oldu arkadaşlarım? Düştü. Yani A seçeneği doğru oldu. Ünsüz yumuşaması örnekleri vardır. Sözcüklerimden biri şu alışkanlığının, diğeri de olduğu. Arkadaşlar alışkanlık bu bir isim. Ünlüyle başlayan ek aldı. Daha sonra başka ekler de aldı tabii. Ünlüyle başlayan ek aldı. Buradaki K neye dönüştü? Yumuşak G'ye. Birini buldum. Örneklerini istiyor. İkincisi de olduğu. Olmak fiil, dık dik sıfat fiil eki. Bu U onun olduğu iyelik eki. Yani ünlüyle başlayan ek aldı. Buradaki K de yumuşak G'ye dönüştü. B seçeneği de doğru oldu. Türetilirken ünsüz sertleşmesi görülen bir sözcük kullanılmıştır. Öncelikle ünsüz sertleşmesini bir anlatalım. Arkadaşlar bir kelime fıstıkçı, şahap dediğimiz ünsüzlerden biriyle bitip, bunlar sert ünsüzdür, unutmayalım, sert ünsüz. Bu ünsüzlerden biriyle biten kelimeler Ç, T veya K. Arkadaşlar bunlar da sert ünsüz. Bakın fıstıkçı şahabın içerisinde Ç, T, K var. Yani fıstıkçı şahap sert ünsüzlerinden biriyle biten bir kelime. Yine onun içinde bulunan Ç, T, K ünsüzlerinden biriyle başlayan ek alıyorsa biz buna ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi deriz. Bir de bizden türetilirken istiyor. Yani şimdi ünsüz benzeşmesi olacak ama bir de türetilirken diyorsa sözcüğün aldığı ek ne olacak o esnada? Tam benzeşme esnasında aldığı ek yapım eki olacak arkadaşlar. Sözcüğümüz şurada. Alışkanlığının. Arkadaşlar alışmak fiil, alışmaktan alışkan, alışkandan alışkanlık. Şimdi şurası fiil, alışkan fiilden isim yaptı, alışkanlık isimden isim yaptı. Şimdi burada bir tane yapım eki var, yani türeme var. Peki şu esnada benzeşme var mı? Alışmak fıstıkçı şahapla bitiyor şeyle. Daha sonra Ç, T, K'den biriyle yani ünsüz benzeşmesi olabilecek seslerden biriyle başlayan ek aldı. Ve burada hangisi oldu? Benzeşme dediğimiz ses olayı oldu. Türetilirken mi? Evet. Ne almış? Yapım eki. Bunu da geçtik. Ünsüz ikizleşmesi örneği vardır. Arkadaşlar kelimemiz şurada. Hakkında. Hak.
Onun hakkı ve ismin D hali. Şimdi hak sözcüğü onun anlamını veren iyelik eki almış ve araya sonradan bir tane ne girmiş? K diye bir ses girmiş. Bizim K diye bir ekimiz yok arkadaşlar. Yani böyle bir iyelik ekimiz yok. I, I, U, Ü'dür iyelik eki. Buradaki K sonradan ortaya çıktı. Biz buna ünsüz, ünsüz türemesi ya da arkadaşlar ünsüz ikizleşmesi diyoruz arkadaşlar. İkizleşmesi. Dolayısıyla bu da var. Kalınlık incelik uyumuna aykırılık gösteren sözcükler diyor. Yani büyük ünlü uyumuna aykırı sözcükler. Cevap bu. Bulalım. Sadece bir sözcük cümlede büyük ünlü uyumuna uymuyor. Halinde. Halinde. Arkadaşlar bakın kalın ünlüden sonra ince ünlü gelmiş. Büyük ünlü uyumunu bilirsiniz. Bu kurala aykırıdır. Ama bunu örnekleyen sadece bir sözcüğümüz var. Başka bir örneğimiz yok. Cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu.